Yalnız Değilsin podcast'ine hoş geldiniz. Bugün özellikle yoğun gelen sorular sonrasında bir konuya özellikle değinmek istedim. O da DEHB felci. DEHB felci nedir? Neden olur? Bugün bunları konuşuyor olacağız. Aslında DEHB felci beynin donma tuşuna basılmış gibi bir anda kala kalması diyebiliriz kısaca açıkladığımızda. Hem zihinsel hem fiziksel hem de görev odaklı kısa süreli yaşanan aslında bir kilitlenme anı. Tabii kimi kişiler bunu daha uzun süreç boyunca yaşayabiliyor. Kimi zamanlarda daha kısa süreli yaşamak gayet mümkün olabiliyor. Şöyle düşünelim, aslında bir işe başlamak için masanın başına oturuyoruz ama mümkün değil, o işe bir türlü başlayamıyoruz. İşte aslında kısaca ifadesiyle DEHB felci tam olarak bunu anlatıyor.
Peki Alevciğim, bu arada şunu sormak istiyorum. Bu DEHB felci, yani kişinin zihinsel veya fiziksel olarak kilitlenmesi, beynin donması neden oluyor?
Aslında bunun tabii ki birçok sebebi var ama en temelinde yine beyin kimyamızda konu başlıyor. Şöyle, biz DEHB'liler biliyorsunuz hani sürdürülebilir dikkat konusunda zaten zayıfız ama aynı zamanda da beynimizde 10 farklı sekme açık. Yani birden fazla uyaranla temas haline geldiğimizde aslında bir kilitlenme yaşanıyor diyebiliriz. İzmirliler bir deyim kullanır. Ben çok seviyorum onu. Asfalya attı deriz. <laughs> Aslında bir nevi hani çok fazla yüklenme sonrasında asfalyanın atması. Donup kalırız. Bunun temelinde aslında dışarıdan belki hani o konuyu ya da o görevi umursamadığımız düşünülebilir ama kesinlikle konu aslında umursamamak değil. Tam tersine çok da umursadığımız için, daha iyisini yapmak istediğimiz için ya doğru yapamazsak diye endişelerimiz aslında biraz da arkasından gelen kaygılar nedeniyle de kilitlenmeleri yaşayabiliyoruz. Yine beyin kimyamızla ilgili olmasının temel sebebi şu: malum bizim depli ve renkli beyinlerimizde planlama ve organizasyon gibi becerilerimizden sorumlu yürütme işlevlerimiz zaten biraz daha farklı çalışıyor. Bu alanlarda zorlanıyoruz. Dolayısıyla bir de buna ilave olarak dopamin çalışma sisteminde bir sıkıntımız var ki bu beynimizin ödül sistemi. Dolayısıyla bizim hem odaklanmamızı hem de motivasyonumuzu aslında etkiliyor. Tabii ki bunun da düşüklüğü, işte yürütme işlevlerinde zorlanmamız ve aslında bu zorlandığımız alanlarda aynı anda çoklu sınava tabi kaldığımızda bu kilitlenmeyi yaşıyoruz.
Peki yani bu telefonun ya da bilgisayarın kilitlenmesi gibi mi gerçekleşiyor? Yani böyle bir hani ısındı 5 saniye bekleyin ya da kilitlendi 1 dakika, bir sonraki kilitlenmede 3 dakika gibi bir şekilde mi oluyor? Biraz daha hani bu donmanın ya da DEHB felcinin tam olarak ne olduğunu, nasıl yaşandığını Bize anlatabilir misin?
Hı hı. İfadeni çok beğendim. Aslında tam olarak böyle çünkü hani dedim ya dışarıdan umursamaz gibi görünüyoruz da hani ben de buna niye şaşırdıklarına şaşırıyorum aslında yani.
<laughs>
Şu sebeple yani bugün bilgisayara da çok yüklendiğimizde, işte telefonumuza da çok yüklendiğimizde, hani sürüm güncellenemediğinde düşünsene yani telefon bile kilitlenip kalmıyor mu?
Don.
Yani biz niye kalmayalım ki? Bence çok normal bir şey.
Merkür Retro'da.
<chuckles> Tabii yani burada astroloji var, işte retrosu var, metrosu var.
<chuckles>
Dolayısıyla kilitlenebiliyor olmamız bence çok normal. Ama tabii ne şekilde insanlar hani kendisinde sorduğunda görülebilir? Aslında 3 temel şekilde görebiliriz bunu. Birincisi zihinsel kilitlenme. Yani mesela karar verememe, kafa karışıklığı, hani şey gibi düşünelim bunu. Ben de şöyle olur bu. Çok uzun süre aç kaldım. Hani ne yiyeceksin dediler. Mesela birden o soru geldi ya. Mümkün değil. Hani yiyebileceğim seçenek de çok olunca hani böyle bir karar verememe. Hani ay onu mu yesem bunu mu yesem? Açlık o arada artmaya devam ediyor. Ben hala karar veremiyorum. Çok yoğun baskı altında işte çok stresli olan dönemlerde özellikle işle ilgili bir karar vermemiz gerekiyor. Böyle bir kafa karışıklığı, zihinsel DEHB felci dediğimiz durumu yaşamak mümkün olabiliyor. Bir diğeri fiziksel felç. Aslında tam olarak hani yataktan çıkamama hali gibi düşünebiliriz. Hani evdesiniz mesela yapmanız gereken bir iş var, evi toplamak istiyorsunuz ama o öyle ağır geliyor ki hani parmağınızı kıpırdatacak haliniz kalmıyor. Sanki bütün enerji depolarınız birden çekilmiş gibi. Bunu çok nadir yaşayanlar var. Tabii ki bu kişilerin baş etme yöntemleriyle ilgili, bir de mevcut yaşam koşullarıyla da ilgili bence. Hani ne kadar stres altında yaşıyor, ne kadar fazla sorumluluğa sahip. Çünkü bunlar aşırı derecede yüklendiğinde ama zihinsel ama fiziksel felç yaşama ihtimalimiz ve sıklığımız ve bu yaşadığımız felcin yoğunluğu da burada değişkenlik gösterebiliyor. Bir diğeri de aslında görev felci dediğimiz, hani tam başlangıçta söylediğim gibi bilgisayarın başına oturuyorsunuz. Ondan sonra aslında çok basit bir işlem yapacaksınız. Belki de sadece bir maile cevap vermeniz gerekiyor ama bir bakıyorsunuz 45 dakikadır aslında Instagram'da dolaşmaya devam ediyorsunuz. Yani eliniz o tuşa gidip de o maile bir türlü cevap veremiyor.
Şimdi burada birkaç tane soru var ama yani bunun tam olarak neden olduğunu tekrar soracağım. Bu hani başta neden olur diye bir soru sordum ve aynı anda hani 10 şeyi bir arada yapmayı çalışmak veya onunla birden dikkat göstermekle alakalı dedin ama şimdi bu görev felci kısmı birazcık sosyal medyayla tetiklenen herkesin kendini depli hissetme haline de birazcık benziyor.
Hı hı.
Orayı da not etmeden geçemeyeceğim. Bir de fiziksel felçle ilgili bir notun vardı senin. Aynı iş için 10 dakika arayla 18 tane alarm kurmak gibi. Bunu ben eminim seni dinleyenlerin sıkça yaptı. 2 dakika arayla da olabilir bu. Bunlara isim verdiklerine de yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Ve bu yüzden DEHB felcinin nasıl ve neden, hangi zamanda olduğunu senden açıkçası duymak iyi gelecektir herkese diye düşünüyorum.
Tamam.
Şimdi zaten ana temelde bu süreci yönetmemize zorlaştıran beynimizdeki kimyasallar var. İlk başta açıkladığımız gibi işte yürütücü işlevlerde zorlanmamız ve dopamin eksikliğimiz gibi. Ama hani bu zaten normal koşullarda hayatımızı devam ettirmemiz açısından zorluklar da olsa felç gibi bir sebebe süren bir şekilde sebep olmuyor. Bunu neden yaşadığımıza geldiğimizde tamamen stres, yoğun sorumluluklar, birden fazla görevle boğuşma hali. İşte düşünsenize şimdi aslında ilerleyen kısımlarda biraz da belki oradan bahsedeceğiz. Yani günümüzde her birimiz hayatın içerisinde aktif olmak konusunda o kadar hevesli ve telaşlıyız ki. Dolayısıyla her işi yetiştirmek istiyoruz. Belki de biraz da İstanbul'da yaşayanların ya da büyük şehirlerde yaşayanların hani bu hiç bitmeyen telaşları ve sürekli koşturmaları olduğu için hepimizin hemen hemen günlük ajandasında birden fazla görev var. İşte özellikle kadınlarda hani çocukla ilgili görevler var, evle ilgili görevler var, işle ilgili görevler var. Dolayısıyla bunlarda birden fazlası çok yoğun bir şekilde aslında bize yüklendiğinde bu kilitlenmeyi yaşayabiliyoruz. Tetikleyiciler herkeste çok farklı farklı olabiliyor. Yani misal veriyorum, çok gürültülü bir ortam tetikleyici olabiliyor. İşte sosyal medyanın sürekli işin içinde olması, telefonlarımızın sürekli gelen mesajlarla bizi uyarıyor ve tetikliyor olması olabilir. Kimileri için masanın üstünün çok dağınık olması, işte bir işe başlayacak aradığını bulamamak, kimi içinse belirsiz bir iş listesiyle boğuşmak, bütün bunları tetikleyebiliyor aslında. Dediğim gibi dışarıdan böyle umursamaz, tembel, hani sanki bir görev verildi de biz o görevi bir türlü bitiremiyoruz gibi düşünülebiliyor ama aslında bu beynimizin verdiği bir sinyal, hani fazla yüklendik. Bunun biraz da şeyle de bağlantısı olduğunu düşünüyorum ben. Yani daha öncelerde bahsetmiştik tükenmişlik, DEHB tükenmişliği. Yani hani bunu güncel hayattan da örnekler vererek açıklamak istiyorum. Hani tükenmişlikte de aynı şey söz konusuydu. Yani bugün kullandığımız her elektronik aletin bir şekilde bir enerjiyle beslenmesi gerekiyor. Yani bu da aynı nokta aslında. Hani çok yüklendik. Hem işlemciyi çok yoruyoruz hem de enerji sağlayamıyoruz. Yani o görevlerin arasında boğulurken bu tarz bir kısa devre yapıyor olması, kendini her şeye kapatıyor olması, tüm uyaranlara kapatıyor olması ve o alandan, o dünyadan kopmak istiyor olması. Bilmiyorum, ben depliyim diye mi bana çok <laughs> normal geliyor?
<chuckles>
<laughs> Ya bir mola rica ediyoruz yani hani arada bir. Çünkü siz salmıyorsunuz, biz de kendi kendimizi salmıyoruz. Onu da yapayım, bunu da yapayım diye. Bence beyin ya artık bir dur, bir müsaade et diyor. Çok mantıklı. Ben hak veriyorum kendisine.
Eh.
<laughs> <chuckles>
<chuckles> Yazı yeniden başlatılıyor.
Evet, yani lütfen güncelleme yükleniyor.
Bu programı kapatmak istediğinize emin misiniz? Ya da oradaki program kapatmanıza izin vermiyor.
Evet.
Gerçekten kapatmak istediğinize emin misiniz gibi sinyaller veriyor yani.
Evet. Ya bizde de evet, yani bizde de şöyle yazsa.
Hani kendi kendine vermediğin sinyal aslında o.
Aynen. Bizde de aslında bence şöyle veriyor. Yani az şefkat ver kendine. Bir mola ver Alev, Ayşegül, bir dinlen. İşte çık birazcık yürü. Hani bir de saçını okşasın. Hani gibi bence.
Bunu SMS olarak alabiliyor muyuz?
Ha, ya ne kadar güzel olur ya, değil mi? Öyle bir yazılım yazalım. DEHB felci geçiriyorum desin. Böyle mor kalpler falan gelsin bize. İyi fikirmiş. Bunu düşünelim bence.
Peki, biraz önce dedin ya, tükenmişliğe de benziyor biraz DEHB felci dedin. Her DEHB'li kişi, yani her ADHD tanısı almış olan kişi, dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu yaşayan kişi DEHB felci yaşar mı?
Yani aslında bu DEHB bir spektrum olduğu için herkes felci aynı şekilde, aynı sıklıkta, aynı yoğunlukta yaşar diyebilmek çok mümkün değil. Kaldı ki DEHB felci literatürde tam olarak aslında geçmemekle birlikte daha çok bu destek gruplarında, sosyal birlikteliklerde vesairelerde yaşadığımız bu kilitlenme anını açıklamak için kullanılan bir terim. Ama kimi açıklamalarda ve araştırmalarda DEHB'li bireylerin yaklaşık %70'inin zaman zaman bununla mücadele ettiğini, bu kilitlenmeyi yaşadığını, DEHB felcini yaşadığını gösteriyor. Tabii ki bu yine söylediğim gibi kişinin geliştirdiği başa çıkma mekanizmaları ya da hani o felçten bir de mecburen çıkartılma anın var ya, şimdi şöyle düşünelim. Bekarsın, tek başınasın, hani DEHB felci yaşadın. Dedi ki şartelleri indiriyorum, asfalyalar attı, gir yatağa yat, hani çıkma yataktan günlerce. Şimdi bekarsan abi okey gir yat da şimdi iki tane çocuk böyle paçandan da çekerken anne açız falan derken o felci de yaşayamıyor aslında kadın yani. Öyle bir lüksü de yok.
Evet.
Hani öyle fiziksel olarak her kadının da böyle bir lüksü yok. Dolayısıyla bu aslında herkesin yaşadığı deyip ya da yaşayacağı deyip bir genelleme yapmak doğru olmamakla birlikte %70'inin yaşandığı biliniyor ama bunun sıklığı ve yoğunluğu kişilerin hayat biçimleriyle ilgili. Yani çok yüksek stresle çalışıyordur, işte çok fazla sorumluluğa sahiptir, evde, işte, trafikte, her yerde ayrı ayrı boğuşuyordur. Hani bu kişi bunu daha yoğun yaşayabilir ya da bunu çok iyi yönetebiliyordur. Hayatı daha rutindedir. Daha sakin, daha böyle dingin bir hayata sahiptir. Daha az yaşayabilir. Dolayısıyla bu konuda bir rakam verebilmek çok da mümkün değil.
Peki şimdi DEHB felci aslında hani biliyoruz DEHB'li bireylerin bir kısmının da bilmeden yaşadığında depresyona eğilimli olma ihtimali daha yüksek bir profil.
Bu DEHB felci olarak adlandırılan, ara sıra gelen, resetlenmeyi yapmayan kişilerin depresyon sinyali olabilir mi? Bir, yani bunu tabii ki teşhis almadığı için bunun DEHB felci olduğunu bilmiyor, depresyona yaklaştığını bilmiyor vesaire filan. Ama teşhis almış kişilerin de profesyonel destekle bunun üzerine gidip bunu bir depresyon sinyali olarak görüp ya da kendine başa çıkması gereken bir şey olarak görerek bir sistem, bir çıkış bacağı yaratması iyi olur diye not düşülmeli mi?
Şöyle, aslında güzel bir nokta. Hani bunu DEHB felci ile ilgili değil de tükenmişlikte aslında paylaşmıştık.
Evet.
Orada çok fazla karıştırılabilir bir durumdu depresyonla ama orada ince bir çizgi vardı. Tükenmişlik hissi belirli bir konuya ya da duruma ya da olaya karşı gelişiyor. Misal veriyorum. Evdeki yükle ilgili, işte evdeki sorumluluklarla ilgili bir tükenmişlik yaşıyor. Evde hiçbir şey yapmak istemiyor ama dışarıdaki sosyal hayatında gayet neşeli hayatına devam edebiliyor. Ya da işle ilgili bir projede tıkandı. O projeyle ilgili artık illallah etti, bitmedi. O projeyle ilgili bir tükenmişlik yaşıyor ama çıktıktan sonra eve gittiğinde gayet mutlu, mutfakta yemeğini yapabiliyor. Şimdi tükenmişlik duruma özgü bir şey ama depresyon hayatın her sekmesini etkileyen bir şey. Ama burada tabii çok ufak bir nüans var. Çünkü dediğin gibi özellikle geç teşhis almış DEHB'li bireylerde ya da ileri yaşlarda hala teşhis almamış bireylerde anksiyetik bozukluklar, işte depresyon gibi eşlikçi birçok sıkıntı da ortaya çıkabiliyor. Tabii ki şimdi kişi bilmediğinden korkar. Şimdi bunun bir DEHB felci olduğunu bildiğinizde ve bunu yönetebileceğinizi de bildiğinizde, bunun geçici bir şey olduğunu bildiğinizde, işte çok yoruldun, kendine çok yüklendin, aslında bir bu mola vermen için sana bir işaret bilgisi aslında olduğunda kişi bunu daha iyi yönetebiliyor ve bunun uzun sürmeyeceğinin farkında. Ama bu zaten böyle aylar süren bir felç olmadığı için hani bunun depresyon mu acaba denmesi bilmiyorum mümkün olabilir mi? Hani ben bu konuda bir uzman olmadığım için çok net bir şey söyleyemem. Ama DEHB felci nispeten daha kısa sürelidir ama uzun sürerse bence zaten mutlaka bir doktordan, bir uzmandan yardım alınması kesinlikle şart. Yani bu arada bu tamamen benim kişisel görüşüm. Hani bunun mutlak suretle en doğru cevabını sağlık uzmanları verecektir.
Biraz önce sen de bahsettin. Paçasından çekiştiren çocuklar varken kadınların yaşaması daha zor bu felci. O yüzden bunu tam olarak da yaşayamıyor, resetlenemiyor diye. Kadınlar daha sık görüyor bu DEHB felcini diyebilir miyiz?
Ya bence diyebiliriz. Şimdi ben bu konuda çok böyle net çıkışlar yapıyorum. O çıkışlar sonrasında hep böyle bu konuyu, hani DEHB'le ilgili bu konuyu sanki kadınların olduğu noktadan böyle çekiştiriyormuşum gibi görünebiliyor ama yani arkadaşlar gerçekten hani haklı <laughs> sebeplerim var.
Yani bunun hani hayatta ve toplumdaki aslında biraz da kadınların üzerindeki toplumsal baskı da demeyelim de görev bütünlüğünden kaynaklandığını düşünüyorum. Tabii ki bu modern hayatta bence her kadını hani depli ya da depsiz fark etmiyor, zorlayan bir noktaya geldi. Çünkü şöyle düşünelim, hani yıllar önce hani anneannelerimiz ne yapıyordu? Herkesin bir görev tanımı vardı şimdi. İşte kadın evdeydi, çocuklarla ilgileniyordu, evin düzenini sağlıyordu. İşte yeme içme, öyle değil mi? Kadından sorumluydu. Erkekler de dış dünyada çalışıyorlar, para kazanıyorlar, evin direği oluyorlar gibi bir durum vardı. Şimdi son yıllarda bakarsak aslında bu hani kariyer de yaparım, çocuk da yaparım jargonuyla beraber Allah hepimiz coştuk yani bütün kadınlar coştu. Onu da yaparım, bunu da yaparım. İşte çocuğu da büyütürüm, ay kreşe göndermem, 3 yaşına kadar öz bakımıyla da ben ilgilenirim. İşte uyumam ama projeyi de yetiştiririm ama aynı zamanda süslenir, kocama da bakarım. Hani ay misafirler geliyor, en iyi hizmeti de ben yaparım. Yani hepimiz her şeyi yapmakla da kalmıyoruz. Çok iyi yapabilmek adına hani bir mücadele içerisindeyiz. Yani işin bence en korkutucu kısmı hiçbirimiz ay ben bunu yapamam ya da yapamıyorum demek istemiyor. Nedense biz bunu kendimize yediremiyoruz. Hem hemcinslerimizle mücadele ediyoruz. Bir yarış halindeyiz aslında. Yani şey düşünsene, okuldaki veli grubu. Öyle değil mi şimdi? Hani çocukla ilgili bir organizasyon var. Orada da parlamamız lazım. Okul aile birliği. Orada da parlayacağız. İşte orada da parlarız. İşte en iyi misafiri ağırlarız. Kocasına en iyi hizmeti yaparız. Yani bu kadar çok şeyi yapabileceğimize inanmak çok güzel. Okey. Hani kadın gücü evet, evet de hani çok abartmasak mı? Hani acaba? Yani dinlenmek için, yapamadıklarımız için de kendimize şefkat mi göstersek diye düşünüyorum. Çünkü bu mücadelemizde hem hemcinslerimizle bir yarış halindeyiz ama daha da tehlikelisi kendimizle yarış yapıyoruz ya. Yani her birimiz kendimizle daha iyi versiyonumuza geleceğiz falan diye böyle bir koşturmaca içerisindeyiz. Dolayısıyla hani bu arada bunu da hani biz kadınlar yaptık. Hani hiçbir erkeğin de bunu alın siz de böyle orada da savaşın, bunu da yapın, bunu da, hiç öyle beklentilerin olduğunu düşünmüyorum tam ziyadesiyle. Yani bunu bizzat biz kendi kendimize yaptık. Şimdi geldiğimiz bu noktada hani zaten kadınsın, zorsun. Çünkü çocuğun da sorumluluğu, evinde sorumluluğu, işinde sorumluluğu zaten var. Ya bir güzel hemcinslerim, bir de depliyiz yani hani bu planlama organizasyon işlerine bu kadar atlıyoruz canı gönülden de yani bunlardan sorumlu yürütücü işlevler düzgün çalışmıyor ki beyin kimyamızda. Yani işte bu da üstüne gelince bence evet. Yani bununla ilgili yapılmış bir çalışma var mı? Hayır. Hani rastlamadım ama bence kesinlikle evet. Ben ağzım doldura doldura bunu söyleyebilirim. Ama erkeklerde de bu durumun çok zorlayıcı olabileceğini düşünüyorum. Çünkü hani Tabii ki erkek egemen toplumun iş dünyasındaki hani kariyer savaşları, oradaki çalkantılı yarış da göz ardı edilebilecek stres seviyelerine sahip değil. Dolayısıyla bence onlar da hem sosyal hayatlarında hem de iş dünyasında çok yoğun mücadeleler veriyorlar. Onlar da mutlak suretle bunu yaşıyorlardır. Ama dediğim gibi maalesef lütfen affedin, mazur görün ama kadınlar abi burada da bayrağı alır koşarız yani, biz daha fazla yaşıyoruz. Net. Net yani. <laughs> İtirazı olan varsa lütfen yorumlara yazabilir yani. Ben bu konuda çok ısrarlıyım.
Peki o zaman şöyle bir sorum var. DEHB'lisin, geç yaşta teşhis aldın, kadınsın ya da erkeksin ve bu DEHB felcini yaşıyorsun. Soru burada bitmedi tabii ki.
Ne yapacaksın?
Çünkü bu bahsettiğimiz yaşlar büyük bir ihtimalle 30 ve 40'lar civarı.
Hatta 25'ler bile aslında.
25'ler bile, evet, bir nebze yani hani hayatın gerçekten odaklanmaya, sadece odaklanmaya odaklı kısmında da bununla başa çıkmışsın. Şimdi başka bir şeyle başa çıkıyorsun ama varacağım şey şu. Bütün bu wellness teknolojilerinin geliştiği çağımızda yıl olmuş 2025, insanlar 90 yaşına kadar gayet sağlıklı yaşıyor. 40'tan sonra bir 50 sene daha var. Bu DEHB'le ilgili konularda başa çıkma önerileri var, pratikleri var. Yani her türlü şey var tabii ki, tıbbi olarak da destekler var.
Hı hı.
Ama geldi DEHB felci, fark ettin. Ne yaparız?
Ne yapacaksın?
Ne yapabiliriz? Yani bunu hani hemen şimdi, bugün hayatımızda pratik olarak nasıl çözebiliriz?
Şöyle aslında hani DEHB felci gelsin gelmesin, DEHB'li ol olma, hani dedin ya hani 2025'e geldik evet ama hani sanki şöyle hissediyorum yani yıllar ilerledikçe insanoğlunun koşu hızı da artıyor. Yani hayat temposu da artıyor işte her şeyle beraber. Hani zaten hani genel bir iyi olabilme hali için hepimizin o tempoyu böyle biraz biraz hani yumuşatacak, yavaşlatacak yeni rutinler hayatına eklemesi gerektiğini zaten ısrarla söylüyorum ama tabii ki böyle bir hani hem DEHB hem de onun daha spesifik bir grubu olan DEHB felci için ekleyebileceğimiz birkaç pratik yöntem var. Mesela bunlardan bir tanesi herhangi bir konuyla ilgili karar verme sürecindeyiz ama tabii ki bu felçte bahsetmiş olduğumuz karar verilecek konu hayati kararlardan bahsetmiyoruz. Bugün istifa edeyim mi etmeyeyim mi? Ya bu değil tabii ki konumuz. Hani daha minimal şeyler. Hani önce bunu mu yapayım, bunu mu yapayım? Pembe mi alayım, mor mu alayım? Tavuk mu yiyeyim, et mi yiyeyim? Gibi daha minimal kitlendiğimiz alanlarda lütfen kendinize bir 10 saniye tanıyın. Bazen hızlı karar vermek hiç karar vermemekten daha iyidir. İlk aklınıza geleni, seçeneği hayata geçirin. Çünkü bu aynı zamanda zihinsel yükünüzü hafifletecek. Yani dolayısıyla da daha bir rahat hale geçebiliriz. Bunun dışında hani ofistesiniz, şey yapacaksınız, hani Alternatif olarak bir kağıda seçenekleri yazın. Çünkü bazen hani aklımızdan geçenleri sesli olarak dile getirebilmek ya da yazabilmek bize yeni bir bakış açısı, yeni bir pencere açabilir. Dolayısıyla yazabilirsiniz aklınıza gelenleri ve onlardan birini seçebilirsiniz. Yani yataktan kalkamaz halde hani bir felç hissederken ne yapabiliriz? Ben açıkçası hani böyle yataktan kalkamayacak seviyede yaşamadım ama evet hani hiçbir iş yapmak istemediğim, böyle parmağımı bile kıpırdatmak istemediğim süreç oldu mu? Tabii ki oldu. Burada genelde hep küçük hamlelerle başlamamız gerektiği öneriliyor zaten. Yani mümkünse ufacık bir harekette bulunun. Kendinize bir başlangıç ritüeli oluşturun. Ya da gerçekten sizi motive edebilecek hani küçük bir eylem planlayın. İşte mutfağa gidip dondurma yemek mesela gibi. Ve aslında bütün bunları da yaşarken hep şeyin farkında olmamız lazım. Yani evet, bu geçici. Demek ki ben kendime çok yüklendim. Biraz mola vermeye ihtiyacım var. Evet, şimdi küçük bir adım atabilirim. Biraz dinleneceğim ve sonra her şey yoluna girecek telkinini de kendimize yapmamız gerekiyor. Çünkü o şefkati vermemek ve bu felç sırasında daha fazla kendimizi hırpalamak, işte suçlamak, işte yapamadın, kalkamadın, işte gidemedin, tamamlayamadın, bitiremedin gibi gibi suçlayıcı ifadeler aslında bulunduğumuz durumu maalesef ki daha fazla körükler hale geliyor. Yapılacak işlere başlamakta zorlanıyorsanız, hani zaten odaklanmada zorlanıyoruz ya, hani motivasyon yok, odaklanamıyoruz, bir de üstüne DEHB felciyle mücadele ederken yine ufak adımlarla başlamak gerekiyor. Hani bir kağıda çok küçük 2 görev yazabilirsiniz, 3 görev yazabilirsiniz. Sadece en basiti gözünüze hangisi geliyorsa yapılması gereken en hafif olanından en azından bir tik atmış olacaksınız bitirmiş olduğunuz bu göreve ki biliyorsunuz hani o atmış olduğumuz tikler de ajandada gün sonunda nispeten bize bir şeyleri başardığımız hissini vereceği için DEHB felci yaşamamıza neden olan o stres ve kaygıyı bir nebze azaltmış olmamıza yardımcı olacak. Görevleri böyle büyük büyük halletmek değil de ben çok severim bunu söylemeyi. Parçala, böl, yönet. Yani bence DEHB'li bireyler için bu özellikle, yani zaten herkes için çok uygulanabilecek bir strateji olduğunu düşünüyorum ama hani biz DEHB'liler için bence çok ideal. Yani hepsini birden yapmayı düşündüğümüzde ya da planlamaya çalıştığımızda, çünkü o yolda kayboluyoruz ya ya da gözümüzde çok büyüdüğü için korkuyoruz, başaramayacağımızı düşünüp de başlayamıyoruz. O yüzden hani çok minik minik böyle bölümlere ayırarak ufak ufak halledebileceğimizi düşünüyorum. Bir de herkesin burada aslında kendine oluşturabileceği sistem başka olabilir. Ama ben şunu seviyorum. Kendinize bir ritüel oluşturun bence böyle zamanlar için. İşte bir başlangıç ritüeli. Bu aslında NLP'de yeni davranış jeneratörü konusuyla da çok ilintili. Yani o ritüelde misal veriyorum, bir müzik seçin, sevdiğiniz bir şarkı seçin, bir koku seçin. Dolayısıyla o şarkıyı çaldığınızda hem motivasyonunuz hem de o ritüelle böyle bir başka enerji alanına girebilmeniz mümkün olabilir. Ben genelde bu kadar böyle enerjimin düşük olduğu zamanlarda benim özel bir şarkım var. Mutlaka onu açıp öyle başlamayı tercih ediyorum. Tabii az önce de söylediğim gibi ama temelinde lütfen yani bu süreci yaşarken bir, bunun bir irade eksikliği, işte bunun bir tembellik, işte bunun işte sizin bir sorumsuz davranışınızdan kaynaklanmadığını, bunun aleni bir şekilde yürütücü işlev bozukluğundan kaynaklandığı gerçeğini kabul edin. Bunun geçici olduğunu bilin. Bunu daha kısa sürede atlatmak için bu ve benzeri pratiklerle her seferinde bir tık bir adım daha geliştirebileceğinizin farkında olun ve lütfen kendinize şefkat gösterin. Yani öteki türlü çünkü ay ben bunu da yapamadım, zaten öyleydim, başarısızım, yetiştiremedim, bitiremedim. Sadece yaşadığımız durumu aslında körükleyecek, yani daha dibe çekecek bizi. Bunun dışında da hiçbir faydası olmayacak. Bazen ben hani DEHB'le barışmak, DEHB'i anlamak, kendimizi anlamakla ilgili böyle konuşmalar yaptığımda kimi zaman şu yorumları da alıyorum. Yani ya bu kadar da mutlu mu olunur? Ya evet. Yani evet. Hani olmayacaksın, ne yapacaksın? Yani o, şimdi hani bu şeye benziyor. Ne bileyim işte insülin direnciniz var. Yani ne yapıyorsunuz? Sabah akşam oturup vay benim pankreasıma ya işte bu da böyle ya bak falan diyor muyuz bunları? Söylemiyoruz. Yani bu da en nihayetinde gün sonunda beynimizde açıklanmış, bilimsel olarak da anlatılmış bir takım kimyasalların toplum genelinde nörotipik beyin olarak isimlendirilen gruptan daha farklı çalıştığı için oluyor. Yani biz onların dünya düzeninde, onların navigasyonlarında yol bulmaya çalışıyoruz. Ha, bunun için de her gün oturup ağlamamızın işte ya da kötü özelliklere dalıp da vah ben böyleyim bunu yapamadım diye üzülmemizin bence hiçbir anlamı yok. Ay mutlu olabiliriz, mutluyum. Ay yapamadıklarım da kalıversin, 45 yaşındayım, yaptıklarıma sayılın bunca zaman. Siz de öyle düşünün. Bu arada çok bitirmeden önce kısa bir şey daha eklemek istiyorum. Hem DEHB felciyle ilgili hem tükenmişlikle ilgili web sitemde dehrehberi.com'da üye olduğunuzda burada bulunan mini rehberlere PDF formatında ulaşabilirsiniz. Oradan bu yardımcı bilgileri indirebilirsiniz. Hayatınıza belki ufak da olsa katkıda bulunabilir. Siz hangi konularda felç yaşıyorsunuz ve bununla nasıl mücadele ediyorsunuz? Duymayı çok isteriz. Yorumlarınızı yazarsanız memnuniyetle okuyacağım ve cevaplayacağım. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.